Merhaba arkadaşlar. Ben bir adet Hasan Bayram. Sizlere bu dersimde e, B D Sizer'dan bahsedeceğim. B D Sizer'ı e, studioeast nokta be de bulabilirsiniz. Forum bölümünde Photoshop'ların e, olduğu bölümdedir. Oradan rahatlıkla indirebilirsiniz ve kurması da çok basittir. E, bu, bu B D Sizer sadece fotoğrafları küçültmeye yarar. Ee, beraber kolayca yapacağız. Şimdi Resizing bölümüne pixels olarak dokuz yüz yazmamız gerekiyor. Bu normal bir e, forumdur e, ve her e, siteye yüklenebilir bir boyuttur. dokuz yüzdür bu. Netleme olayını işaretlemeyeceğiz çünkü zaten Photoshop'ta e, işaretlediğimiz, e, netlediğimiz için burada gereksizdir. Copyright Text bölümüne ismimizi veya da herhangi bir sitenin ismini yazabiliriz. Bu altına imza olarak görünecektir. Burada <clears throat> seçenekler çoktur. Fonlar, istediğimiz kadar fonlar, renkler, her şey vardır, mevcuttur. Alt, altına attığımız imzanın konumunu belirlemek, yerine yerleştirmek için bu ikonlardan yönlendirebiliriz. Yukarıya, aşağıya, ortaya, nereye isterseniz seçebilirsiniz. Ve OK tıklarsınız. Copyright Text iki de aynısıdır. Birisi sağa gelir, birisi sola gelir. Frame Model bölümünde dört tane seçenek vardır. Bunlar fotoğrafımızın etrafında çerçeve yapmaya yarar. Artı çerçevemizin renklerini seçeriz. Ve OK, OK tıklarız. Beğenmezsek diğer bir frame seçebiliriz. Çünkü ilk etapta belki istemediğiniz bir e, frame'la karşı karşıya gelebilirsiniz. Save Size bölümüne yüz seksen yazmamız gerekir. Çünkü yüz seksen K B, iki yüz üç yüz K B yaparsak gene e, sitelerde yükleme sorunuyla karşı karşıya geliriz. Onun için yüz seksen normal bir normdur. Default bölümü ise fotoğraf, fotoğrafın ismi. Yani gittiği dosyada fotoğrafınızın altında ismi otomatikman geçecektir. Buraya onu yazarsak kesinlikle görünür. Out folder bölümü fotoğrafın gideceği bölümdür. Küçülmüş olarak gideceği bölümdür. Tıkladığımızda buradan dosyalarımızı seçebiliriz. Ben bir yeni dosya açtım. Oraya gidecek.
Apple in Batch tıklarsam dosyalarıma giderim. Fotoğrafların bulunduğu dosyaya giderim. Oradan istersem on beş tane fotoğrafı, istersem bir tane fotoğrafı buraya çağırabilirim. Evet, çağırdığım fotoğraf. Burada uygulamış olduğumuz bütün, e, detaylar otomatikmen Out Folder bölümüne bu fotoğrafla beraber uygulanacaktır. Apple in Batch tıklarsam. Evet, yükleme işlemi başlıyor. Ve bitti. Kolay gelsin. Çok kolay bir programdır.